İlk başta Türk devletimize Allah razı olsun bizi böyle davet etti buraya. Konu gerçekten çok önemli konular. Birbirimizle yardımlaşmamız gerekiyor. Birliğimizi, berekemizi arttırmamız gerekiyor. Bir tarafından da çok duygulanıyorum. Biz 50 senelerinde ata mekanımızdan Türkiye'ye geldik. Türkiye'de de 52'de Türkiye bizi karşıladı. Daha demin de söylediğim gibi ama gerçekten bazı biz yetişemiyoruz. Yani Türk devletimiz o kadar güzel çalışıyor ki yani biz soru doğmaya başlayınca Türk devletimiz bu soruları çözüyor. Biz artık böyle demeye başladık. Biz memleketimize, biz vatanımıza ne yapabiliriz? Ve buradan şimdi inşallah YTB ile olsun, diğer buradaki bakanlarımızla olsun o istişaresindeyiz. Biz ne yapabiliriz ve memleketimiz bize nasıl yapabilir? Ve sade bu değil, bütün buradaki 6-7 memleket biz birbirimize daha da sıkı çalışmamız gerekiyor. Daha birlik bereketimizi arttırmamız gerekiyor. Yani çok önemli hususlar. Bilhassa geleceği için bir ve dir olalım. Zaten tek milletiz. İnşallah yani gerçekten iyi olacak. Geleceğimiz çok parlak. Parlak olduğunu görüyordum ama bu 1-2 günde yani tasdik edildi. Bursa gibi bir güzel payitaht şehrinde içim çok böyle rahat oldu.